Neler Oluyor Bize şarkısıyla gönüllere taht kuran İlhan Şeşen'den maalesef kahreden haber geldi. Sanat dünyasında sayılı kalan isimlerden olan başarılı sanatçı sevenlerini yasa boğdu. Acı haberi sosyal medyada yayılmaya başlarken eşinin yaptığı açıklama herkesi şok etti. Sevilen sanatçının son isteği ise duyanları kahretti. Bundan sonra tek arzusu vardı. O da maalesef olmadı. Çok büyük pişmanlıkla hayatının son günlerini geçiren sanatçı yeni nesillere önemli sözü vardı. Eşi Arzu ile yaşadığı acıları paylaşan sanatçı sevenlerini duygulandırdı. Şaşalı hayatlarının içinde saklanan gerçekleri ortaya koyan ünlü müzisyen herkesi şok etti. 75 yaşında akciğer kanserine yakalanan İlhan Şeşen hayatının son günlerini yaşadığını açıkladı. Doktorların fazla vaktinin kalmadığını söyleyen sanatçı, son günlerimi çocuklarım ve eşimle geçirmek istiyorum demişti. Ama maalesef usta sanatçının gelen haberi sevenlerini üzdü. Yıllar önce yaşadığı şaşalı hayatının pişmanlığını yaşayan İlhan Şeşen, ölmeden önce eşi Arzu'dan helallik almak istedi. Gençlik yıllarında eşi Arzu'yu aldatan İlhan Şeşen, yaptığı hatadan pişman olmuştu. Usta sanatçı eşi için Neler Oluyor Bize şarkısını yazmıştı. Bir nebze de olsa eşine şarkı hediye eden İlhan Şeşen az da olsa Arzu Şeşen'in gönlünü almıştı. Ama yine de eşinden uzak duran Arzu Şeşen, kocası İlhan Şeşen'in akciğer kanserine yakalanması onu yıktı. Kocasının başından bir an olsun bile ayrılmayan Arzu Şeşen, kırgın giden zamanlarımıza yazık oldu dedi. Kansere yakalanan İlhan Şeşen ise en büyük pişmanlığım eşime yaptığım hataydı. Son zamanlarda bir an eşim ve çocuklarımdan ayrılmak istemediğini söyleyen İlhan Şeşen, maalesef bu açıklamalardan sonra yoğun bakıma alındı. Hayata tutunmak için çaba sarf eden İlhan Şeşen'e Allah'tan şifa diliyoruz.